Merhabalar, hoş geldiniz Pastel Bayan YouTube kanalıma. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi pide tarifi hazırladım. Sucuklu, kaşarlı pideler yaptım arkadaşlar. Ee, ve gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de tarifimi beğenir, uygularsınız. Evet arkadaşlar, şimdi yapım aşamasına başlayalım. Kabımıza beş su bardağı unu eleyerek alalım. Onun üzerine bir paket kuru instant maya ilave edelim. Ve daha sonra iki yemek kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı da tuzu unun üzerine serpiştirelim. Ve bir su bardağı ılık süt ilave edelim. Evet arkadaşlar, bir tane de yumurta komplesini ben ilave ettim. Ve e, yarım bardaktan bir parmak eksik sıvı yağ ilave ettim. Su bardağı yine arkadaşlar. E, daha sonra bir su bardağı da su, yine ılık su ilave ettim. E, hamurumu bir güzel yoğurdum. Daha sonra mayalanması için de E, kapağı kapatıp arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki yemek kaşığı toparlamak için hamurumu iki yemek kaşığı yine un kullandım. Ee, daha sonra da kabımın kapağını kapattım, mayalanmaya bıraktım. Arkadaşlar otuz beş kırk dakika kadar bekledim ve beklettim. Ee, gerçekten hamurum çok güzel mayalandı. Ee, bayağı bir kabarmıştı. Ben kapağını daha önceden açtım arkadaşlar. Ee, yine biraz hafif söndü ama gerçekten çok güzel. Ee, kulak memesi kıvamında çok çok az bir şey, hafif e, ele yapışan bir e, hamur arkadaşlar. Hamurumu bir güzel bir iki dakika yoğurduktan sonra gazı çıksın, e, piştikten sonra e, pidelerde maya kokmaması için daha sonra da altı bezeye e, paylaştım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üç tane yuvarlak pide yaptım. Yine kaşarlı, sucuklu ve onlara mısır da serpmiştim. Ee, onları biz oturup bir güzel pişirdikten sonra oğlumla yedik. Onları ne yazık ki çekemedim. Ve daha sonra kalan üç bezeyi bu şekilde yaptım.
Gerçekten arkadaşlar harika. Ben e, çoğu zaman fazla yapıyorum ve e, her zaman da söylediğim gibi buzluğuma poşetleyip e, buzluğa atıyorum ve canımın istediği zaman da çıkarıp ya çay demlemeden bir saat önce falan çıkartıyorum ya da arkadaşlar çıkartıyorum, hafif bir e, kuru bir tavada ısıtıyorum, altı kısık olarak e, taze, taptaze, sanki yeni yapmış gibi e, gerçekten aynı lezzeti veriyor. Evet arkadaşlar, bakın şekilleri böyle. Şimdi yapacağım pidelerin üçünü birden açtım ve daha sonra kenarlarını kıvırdım. Görmüş olduğunuz gibi uçlarını da sivri olarak birleştirdim. Ve kenarlarını da parmak uçlarımla hafif baskı uygulayarak arkadaşlar yapışsın kalkmasın diye e, piştiği zaman bas, bastırdım biraz hafif hafif. Her birine bir yemek kaşığından daha da az sıvı yağ e, e, bıraktım ve daha sonra e, fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde e, yağ sürdüm ve daha sonra büyük bir çatal yardımı ile e, birkaç yerinde delikler açtım. Kabarmasın diye arkadaşlar. E, malzememiz e, yukarıda kalmasın diye. Evet arkadaşlar, bakın şimdi de e, rendelemiş olduğum kaşarlarımı e, daha ilk e, az bir şey arkadaşlar e, serpiştirdim ve daha sonra sucuklarımı dizdikten sonra tekrar yeniden kaşar üzerlerine ilave ettim ve arkadaşlar e, kenar kısımlarına da bir yumurta sarısı, bir çay kaşığı da sıvı yağ arkadaşlar. Çok yağlı olmasın, zaten kaşar da yağlı. Ee, ve bakın arkadaşlar, daha önceden e, yüz seksen derece ısıya ve e, alt üst olarak e, ayarlamış olduğum sıcak fırınımda pişirdim. Misler gibi pidelerim oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine güzel bir videomun, yine güzel bir tarifimin sonuna geldik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve tekrar güzel bir videoyla, tekrar güzel bir tarif ile yine görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma destek lütfen.